Bugün Minecraft'ta Craft, craftman beş oynuyoruz ve köylü seedindeyiz. Ve bazı texture pack'ler in, indirili indirdim yani. Gengar çıktı. Ha bir de bu Pixelmon serisi olabilir çünkü tam bilmiyorum. Aa, buldum. Neyse, öldürmeyeceğim. Zaten niye öldüreyim? Kendim yükledim. Ya. Ratata. Şimdi bu ne? Bu kim? Aa. Ve, ve bir dakika nara geçti. Evet arkadaşlar, şimdi köye vardık. Buradan da Yellow Apricot. Ben normalde çok çok oy, oynuyorum oyunu ama şey değiştirmiyor. Mod İngilizce. Yani İngilizce destekliyor, Türkçe desteklemiyor. Şimdi önce bir çalışma masası yapmak için bunu kıracağım bir tane ve nasıl bir şeyler yapabildiğimizi beraber öğrenelim. Şimdi koşa koşa bir de ben bu videoda kendim kesersem ne olur? Tabii. Lan, bu ölümsüz gibi bir şey. Neyse, biz onu öldürmeye çalışmayalım. Tamam. Bunu yapabiliyoruz. Arkadaşlar ben anlamadım. Bu bunu biliyoruz ama Arkadaşlar video burada bitti. Kısa bir video oldu. Diğer bölüm de de yapacağız. Ama ben anlamadım. Buradan neden bu yazdığımda da çıkmıyor. Hmm. Dur, hileler açık olsun benim. Silah pok gibi oldu. Ha. Gibi bundan S yazacağız. K durun.
Söz dizimi hatası, G S büyüktür büyüktür po küçüktür küçüktür, konumunda beklenmeyen, po.
Arkadaşlar video kapanışını yapıyorum. Diğer video farklı bir skin oynayacağım. Bu skin kalmış. O yüzden görüşürüz. Allah.